Oyuna girdik, beğendik ama şikayet ettik. Bir baktık oyunu bitirdik. Bu başarılar üst üste geldi. Her zaman hile yaptık sandı ama yanlış anladı. Kavga çıktı mahalle, sokak, cadde, kavga her yerde. Minecraft, Brawl Stars oyunları her yerde. 10 metreden clutch yaptık, 10 kişiye birden daldık. Her zaman kazandık, oyunu oynadık. Edgar, Steve en iyisini düşünür. Bunu herkes bilmez, iyi düşün kanka. Kanka iyi düşün, iyi. Oyuna girdik, beğendik ama şikayet etmedik. Her zaman bildik, oyunu çok sevdik. Bunları anlattık ama düşündüremedik. Oyun hayalimiz, hayalimiz oyun.
Oyun, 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 o, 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 yu, yu, un, yun, o, o, oyun, oyun, gün, gün, güzel, oyun, la, la, lar, oyunlar, o, oy, o, o, oyun, oyun, lar, lar, oyunlar, o, yu, un, la, ar, oyunlar. O, yu, un, la, ar, oyunlar. O, yu, un, lar, oyunlar.